Annem.
Büyüksün. Anneciğim büyüksün.
Annen şişko olmuş.
Hı?
<laughs> Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün aralıklı oruca başlıyorum ben arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kilom almış başını gitmiş durumda. yetmiş yedi buçuk kiloyum. Ki şu an sabah aç karnına tartıldığım halde. Yüzüm de yanmış bu arada denizde. Ee, o yüzden aralıklı oruca başlamaya karar verdim. Bugün ilk günüm olacak. on ee, dakika nasıldı? Annem.
Çıktım sandalyeme.
Sabah on bir, akşam alt, e, akşam yedi olarak uygulayacağım ben.
Anne sandalyeme çıktım.
Çünkü benim için en uygunu o oluyor.
Televizyon izliyorum. Anne sandalyeme çıktım. Televizyon izliyorum.
İzliyor musun? Hadi bakayım. Aa, neyi izliyorsun orada?
Te televizyon, anne televizyon.
Çıkacağız anneciğim, lütfen.
Beş dakika, beş dakika diyor bak.
Ama sen beş dakika hiç anlamıyorsun. Bak bu buraya gelince en tepeye çıkıyoruz, tamam mı? Bugün aralıklı dediğim gibi oruca başlama kararını aldım.
Anne onu istedim ya.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben anlamadım.
Bu videoda kilo verebilirsem yayınlayacağım zaten. Umuyorum ki kilo verebilirim.
Anlamıyorum.
Ofise geldim arkadaşlar. Markete uğradım. Domates, yumurta, peynir falan aldım. Bir de simit aldım. Simitin yarısını yiyeceğim ama bugün. Ee, sabah yani. Bir de şunu gördüm. Kiraz sapı. <laughs> Çayını klasik formlar ne kadar işe yarıyor bilmiyorum ama bir tane de bunu aldım. Ara öğünlerde en azından içmek için. Ee, ya yeşil çay böyle çok yavan geliyor tadı bana. Niye, niye de daha zor içiyorum, tüketiyorum. Ee, bakalım kiraz saplısını bir deneyeyim dedim. Bu sefer şimdi ofisteyim. Vakit geçsin diye on birde çünkü yiyeceğim ilk öğünüm. Tam bir saatim var. Kedinin kum kaplarını yıkadım, ortalığı süpürdüm, mama kaplarını temizledim. Sadece on dakika geçmiş, şaka gibi. Şimdi bakalım, bekliyorum yani. Şimdi ama şundan içeceğim bir bardak. Böyle bir şeyler içmem lazım yani, öyle hissediyorum kendimi. Bakalım, umuyorum güzel geçecek bu sürecim. Şimdi ilk öğünümü yapıyorum arkadaşlar. Kısayım şöyle biraz. Şöyle yumurta patates. Bugün biraz hazırlıksız oldu. Yarın böyle daha e, iyi bir kahvaltı yapacağım. Şöyle krem peynirim var. Şöyle de yarım bir simit yiyeceğim. Böyle biraz acıktım. Yani artık bayağı acıktım açıkçası. Böyle bir şey içersem falan böyle midem bulanacak. O yüzden şimdi hemen artık kahvaltımı yapıyorum. Evet. Şimdi saatimiz tam yedi. Menüm bu. Yani en pratiğinden buydu. Bolca yoğurt aldım yanına da. Şimdi artık son öğünüm olarak Yiyorum ve karnım aç arkadaşlar. Çünkü biraz bugün de dikkat ettim ekstra.
Yani hazır yapıyorken böyle birazcık daha az yemek istedim. Ee, öğle yemeği zaten hiçbir şey yemedim. Sabah kahvaltısını yedim sadece. Sonra şöyle bir de yuvarlak e, gofret tarzı bir şey yedim. E, küçük yani şu avucumun içi kadar. Onun haricinde de hiçbir şey yemedim ve Türk kahvesine de şekersiz de başladım bugün. Bakalım şimdi hemen yiyeyim hızlıca.
Şimdi saatimiz on bir. Dışarıda olduğum için kuafördeyim. O yüzden buraya söyledim. Bunu hepsini yemeyeceğim. Yarısını yiyeceğim. Yarısını da ofise götüreceğim. Herkese günaydın arkadaşlar.
Ben gökkuşağı.
Biraz ara vermiştim vlog. Çünkü e, bir şey yapmadığım için çekme...
Arkadaşlar ben gökkuşağı görmek istiyorum.
Evet. E, çünkü sıkmak istemedim sizlere.
Arkadaşlar.
Pek ekstra bir şey yapmadığım için.
Arkadaşlar.
Bugün cumartesi.
Ben gökkuşağı görmek istiyorum ama çıkmıyor karşıma.
E, bugün cumartesi. Evet anneciğim. Evet. Şimdi biz bugün ailecek kampa gidiyoruz artık. Ee, çıktık, saatimiz dokuz kırk.
Ama anneannemle bir gün
Bir buçuk saatlik kadar bir yolumuz var.
Olsun babacığım, orada değil. Ben bütün Aha, takla atarız kız.
Atmayız ya.
Şey yok.
Buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim. Gerekeceğimiz bir şey var mı?
No, dur.
Anne sende var mı?
Evet benim de bu. Şimdi biz geçen durduğumuz yerde bir önceki benzinlikte durduk.
Hmm.
Hadi hadi güzelce yiyorsun ama.
Bak.
Ama İnci bak çıkarılmaz onlar. Hayır. Koyma masaya da. Şimdi sandviçimizi yiyeceğiz. Yolumuza <laughs> devam edeceğiz.
Yenge.
Şurada da kocaman bir köpek var.
Oh be.
Cilve yapıyor bize.
Anne bu sosisli değil mi? Anne.
Salam var içinde ama güzel tut.
Anne.
Salam versem şey.
Anne.
Tamam mı?
Asla köpeğe Anne.
Neden? Ama ister tekrar ya.
İşte ha, onu diyeceğim ben de.
Anne.
Ben de onu düşünüyorum.
Asla köpeğe sosisini veremem.
Tamam evet bence de. Ne bak oradaki villalar işte. Gördün mü onları? Çok pahalıymış. beş milyon altı milyon falanmış ama çok lüks yapılmış.
Anne bak oradaki villa. Anne orada villalar mı var?
Villalar var.
Orası keşke bizim olsaydı.
Anneciğim buraya koyma. Poşetimizin üstüne koyabilirsin. Böyle koy tamam mı? Şimdi biz girişimizi yaptık ve hatta kurulduk bile. İncemen arkadaşlarının <laughs> yanına gitti. Geçen haftadan tanıştığı arkadaşı vardı. Onlar burada, Ağustos'ta buradalarmış. Bu sefer çadırımızı çok daha güzel bir yere kurduk. Zaten geçen geldiğimizde buraya kestirmiştik gözümüzü. Çünkü burası bütün gün gölge oluyor. Şöyle göstereyim. Bir de şu hasır e, yolluk gibi bir şey almıştım ben geçen Carrefour'dan. Onu da direkt girişe koydum ki terlikleri uçta çıkartmayalım, ayaklarımıza temiz girelim istedim. Böyle güzel bir yere kurulduk yani bu sefer anlayacağınız İnci arkadaşıyla <laughs> onların çadırında oynuyor. Onların daha çadırı böyle büyük, onlar daha kalıcılarmış oradan. Orada oynuyorlar.
Öyle biz de şimdi biraz dinleniyoruz, yorulduk. Sonrasında hemen kendimizi denize atacağız. Yapış yapış oldum sıcaktan. Bugün de biliyorsunuz e, bu Marmara Ege için uyarı verilmişti. E, nem çok yüksek olacak zaten diye. Gerçekten de çok sıcak. Yani kafam böyle durduğum yerden terliyor resmen. Şimdi hemen cımbırlap kendimi denize atacağım. İnci sonunda yoruldu ve yattı. <laughs> Şimdi denize gideceğiz değil mi İnci? Biz birazcık çadırın oraya geldik. İnci'nin arkadaşları burada diye İnci plaj <laughs> kısmına gitmek istemiyor. Ee, birkaç kişi sormuş. Koyayım şuraya. Birkaç kişi sormuş Instagram'dan buraya. Aslında geçen e, vlogumda bahsetmiştim, burayla ilgili bilgi vermiştim. Ee, geçen sene biz ilk buraya geldiğimizde e, bungalovu da var bunun, üç tane falan. Ama o videoda da bahsetmiştim. Bungalovlarını tavsiye etmiyorum çünkü hijyen değildi. Ama burada kendi çadırınızda olduğu için çarşafınız, yatağınız size ait olduğu için içinizde çok daha güzel siniyor. Ee, geçen yıl buraya, e, buraya ait çadırlar da vardı. Orlar, ondan da kiralayabiliyordunuz. Bu sene onu kaldırmışlar. Yani herkes kendi çadırıyla geliyor buraya. Ee, kişi başı iki yüz lira alıyor burası, e, bir günlüğüne. Yani toplamda dört yüz lira vermiş oluyoruz biz. İnci'den zaten ücret almıyorlar. Ücretler, e, kafe kısmı da var. Gayet uygun yani, öyle söyleyeyim. E, şezlong, e, çadırla kalansanız eğer otuz lira, dışarıdan günübirlikçiyseniz altmış lira ç-, şey, e, şezlong parası var. Bence normal çevreye göre çok uygun. Çünkü biz Ayvalık tarafında iki yüz liraları falan duyduk yani bu şezlonglarda. O yüzden gayet uyguna geliyor. Şemsiye ihtiyacı hiç yok çünkü çok güzel ağaçlık ve gölgelik alanı var plajında da. Ortam çok güzel, çok güvenli. Ee, aile ortamı olması çok güzel. Yani böyle çok... Annem. Ne? Yatalım mı babanın yanına? Hadi gel biraz yatalım.
Sen yapma.
Tamam sen geç şimdi ben İnci'yi yatırayım, geleceğim. Dediğim gibi bakın burası böyle ağaçlık. Şimdi biraz dinlendik. O yüzden <laughs> devam ettiremedim bir anda. Şimdi plaj kısmına geldik. Saatimiz beş buçuk. Dedik bir kere daha girip çıkalım. Sonrasında akşam yemeği için hazırlıklara başlarız. Böyle yani gayet güzel geçiyor. Şimdi artık akşam yemeği saati hazırlandık. Saatimiz yediye falan geliyor herhalde. Makarna suyunu koydum. İnşallah kaynayınca da makarnaları atacağız. Böyle burada ortak mutfak alanı var. Çoğunlukla makarna.
Kendim ay
Teşekkür ederim. Menümüz, yemeğimiz hazır. Köftelerimizi de yaptık. <laughs> İnci'yi yan masada salçalı makarna yiyor.
yan çadırdan.
Orada oturuyordu aynen, yan çadırda oturuyordu. Sonra buraya geldi. Şimdi burada yiyor. Bizim de minnoş masamız burada. Nasıl geçiyor Oğuzhan Bey?
Merhabalar. Süper geçiyor. Karavan ellerine sağlık. Şahane bir makarna ve köfte.
Afiyet olsun. <laughs> Aynen, köfteyi de son anda aklımıza geldi.
Uf, bayılırım.
Migros'a girince hemen alıverdik. Bize afiyet olsun.
Ve herkese günaydın arkadaşlar.
Hı? Tamam da. Herhangi bir bulaşık yıkayayım mı?
Kampta çareler tükenmiyor, inanın.
Tamam. Durulamaya koyar adam şimdi kurutur da.
Bir şeyi iki üç şey falan kullanabiliyorsunuz yani.
Sabunlu sabunlu şeyin.
Şimdi kahvaltımızı yapacağız artık. Bugün hava biraz kapalı. Hatta o tarafı bayağı kapkara. Ya o tarafa yağmur yağıyor muhtemelen.
Biraz.
Şimdi normalde simitle gidiyoruz sabah sekiz buçuk gibi.
Elma var mı?
Geçen hafta ve ondan önceki hafta geçmişti. Ama bugün duymadık. Şu an kafamıza sersem gibi çok sıcak oldu hava.
Nereye koyayım?
Sabaha karşı bir de şu ilerideki evin köpeği sabaha karşı böyle beş beş buçuk falan filan havladı.
Temiz mi burada?
Bir saat boyunca aralıksız havladı. Sonra böyle kafalar sersem gibi anlayacağınız.
Hı.
Şimdi tabii simitçi geçmeyince eşim şuradan simit aldı geldi. Orada onu geziyorum hemen. Ay bugün deniz böyle arkadaşlar. Hiç girilecek bir tarafı yok maalesef. Dalgalı. Çok fena. Zaten şöyle göstereyim, havada kapandı iyicene. Yağar mı yağmaz mı bilmiyorum ama hiç denize giren yok zaten. İnci de gelmiş arkamdan. Yani gördüğünüz üzere bugün girilemeyecek denize. Muhtemelen akşamüstüne doğru açar ama biz o kadar kalamayız.
Bir A V M'ye de uğrayacağız. İnci'nin şey ayaklarını vurmuş terlikleri. Dün baş parmaklarını tuttum. O yüzden çorap giydirdim ona.
Tamam tamam yeter.
Gelelim anneciğim gene.
Sen iste yeter ki bir daha geliriz.
<laughs> Şimdi biz artık çıkışımızı yaptık. Saat aslında iki buçuk, yani erken çıktık ama havanın bugün tadı yok. Zaten denizin de tadı yok. Çok dalgalıydı. Ben öyle bir, bir girdim çıktım. Merdivenlerden ayrılamadım bir iskelede. Dedik yani çok da trafiğe de kalmadan gidelim. Şimdi hatta bir A V M'ye uğrayacağız. İnce bir sandalet, terlik gibi bir şeye bakacağız. Ayağını çünkü parmakları çok vurdu. Ne oldu?
Yere bak, burada burada mıyım diye değil.
Çok vurdu ayaklarını, terlikleri. Okulda da onu giyiyor şimdi.
Annem terliklerimi aldın mı?
Belki onu halledeceğiz. Bir de bir yemek yiyeceğiz. Evet anneciğim aldım. Terlikleri aldın değil mi üçünde?
Aha.
Hı, baban almış anneciğim. Sandaletlerin önünde değil mi? Sandaletler de önünde.
Evet, evet.
Evet, her şeyimiz.
Tam üçü derken tamam ha, hepsi okey poşette.
Benim, benim ince terlikleri aldım.
Aha.
Burada da
Aynen.
tamamdır. Her şeyimiz tamam. Teşekkür ederim. Halde İnci uyuyordu. Ee, uyuyakaldı direkt arabaya biner binmez daha beşinci dakikada uyudu ama acıktık. İnci de açtı. Öyle olunca uyandırdık ve girdik. Hemen direkt arabaya koyduğumuz yere yakın kısım neresiyse oraya oturduk. İşte bir şey alırsak mı İnci bir sandalet gibi bir şeye bakacağız bakalım. Hemen bu tarafta ne var? Çünkü burası iki yol taraflı. Karşı tarafa geçmesi çok zor. O yüzden bu tarafa bakacağız artık ne varsa. Şimdi İnci'nin geldi. Çocuk menüsü söyledik ona. Biz de bekliyoruz tavuklarımızı. Minişko.
Anne ben şu anda bulutların resmine bakıyorum.
Aa, çok iyi.
Bulutların resmi dışarı oluyor mu diye.
Tamam. Ve bir kamp videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Yorulduk ettik. O gün eve geldim. Üç makine çamaşır attım. İnci'ninkiler, bizimkiler, nevresimler derken gerçekten de çok yorulmuşum o gün. Dinlendik ettik. İşte bakalım bu hafta gene gidecek. Biz havaya bağlı. Biraz hava kapalı gidiyor çünkü burada. Belki babamlar bize eşlik ederler bu hafta giderken. Şimdi artık bu videonun kapanışını burada yapıyorum sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarımda, vloglarımda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.